8 Kur'an-ı Kerim var, 19 arkadaşız. Gece saat 12'de gizli yerde yakaladılar. Polisin o sözünü hiç unutmam. Neslini kurutacağız dediler. Kur'an-ı Kerimleri çaya attılar. Aktı gitti. Bizi de savcılığa götürdüler. Çocuğuz. Sene 48.
Hı hı.
O, burada.
Konya'da mı? Burada.
Bu camide, şurada, şurada.
Şurada.
Ha, burada.
Ha.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Anladın mı? Biz bunları yaşadık. Allah inşallah Allah onlara nasip etmez.
Amin.
Amin, amin.
Etmez, etmez. Hatta bir de şu arkadaşım şimdi rahatsızmış, şurada yakalamışlar. Köprübaşı karakoluna götürdü, iki de tokat vurdu polis diyor. Efendim suç aletiyle yakaladım demiş.
Oo.
Suç aleti de Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Ama komiser cennetliktir inşallah o komiser diyor. O beni çağırdı diyor. Sen çık demiş polise. Sen çık demiş. Adam ağlayacak diyor. Ya evladım demiş, gömleğin arasına soksaydınız da bu itlere fırsat vermeseydiniz.
Ya ne güzel.
Biz onları yaşadık.
Yaşadın değil mi amca? Ama dualardan unutmayın. Sizin dualarınız, halkın duası, biz onu bizi...
Hiçbir zaman unutma. Kızım, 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 siz bilmezsiniz. Biz yaşadık.
Doğru amca.
Siz kuyrukları, şunları, bunlar hiçbir şey bilmezsiniz.
Ben çocukken hatırlıyorum burada. Ben buralıyım ya.
Sen çocukken sen
Hı hı.
Çocukken.
neler gördün?
Pirinç kuyruğuna giderdi annem.
Ne? Hayır, hayır.
Türk Mahsulleri ofisine.
İki arkadaş ekmek karneyle.
Ha, onları bilmeyiz biz.
Ekmek karneyle Fenni fırında iki arkadaş gittik, çocuğuz herhalde elimizden aldılar.
Evet.
O geldi ağlar, ben ağlarım. Onlar aç o gün.
Ay.
Ama rahmetli annem kabri cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Eski lengeridirler, un bası,
Lengeri, evet.
Hı hı.
anladın mı? Ona un bası götür oğlum da bunlar bugün aç kalmasın dediler. Biz onu da yaşadık.
Onu.
Dua edeceğiz.
Dua edeceğiz. Evet amca.
Dua edeceğiz. Hadi.
Dualardan.